Yakışıklı güvenlik olan Kerem Bey'in şarkısını yapıyorum arkadaşlar. Başlayalım. Bitti bahaneler, tükendi cümleler. Yüzüme bakma, neler çektim ben neler. Kalbimde kırılmadık kalmadı ki bir yer. Hepsi hikaye, sildim teker teker. Derdini değişmem demiştin, haline baksana. Dert değil sana, yetti bunlar bana. Değişmem demiştin, haline baksana. Ah sana vah sana, o yazarını seni kalbimden silmiştim oysa. Ah sana vah sana, kıyamadım sana ama özgürlük senin yol bitmez sana. Gerek. Gereksiz çabalar artık ne fark eder? Şimdi oldum erken, bitilmiyor ki neler gelmez ki o günler. Biz bizden yalan yanlış vaatler. Geldiğine sana yetti bunlar bana. Değişmem demiştim, haline baksana. Dert değil anlasana, yetti bunlar bana. Değişmem demiştim, haline baksana. Ah sana vah sana, arada yazarım ha. Beni kalbimden silmiştim oysa. Ah sana yazık sana, yalan sana ama farkın yok senin de. Yol bitmez sana. Ah sana vah sana, yazarım ama beni kalbimden silmiştim oysa. Ah sana yazık sana, kıyamazdım sana ama farkın yok sende. Neyse arkadaşlar, like atın, abone olun. Haftayı bir video attım. Sesim nasıl, yorumlara yazın. Kerem Bey eğer tanıyorsanız yakışıklı güvenliği bu videoyu buna gönderin. Seviyorum yakışıklı güvenci. Güvenlik. Bay bay arkadaşlar. Herkese bay bay.